Portföyümüzü görebilmek için arkadaşlar mutlaka üye olun veya abone olun. TikTok'takiler abone olsun arkadaşlar. Ee, YouTube'dakiler de katıl butonu üye olurlarsa görebilirler. Arkadaşlar kendime her hafta portföy çalışması yapıyorum. Tabi bunları da üyelere özel olarak paylaşıyorum. Peki başarısı nedir ne değildir diye hemen ilk önce tabi bunu anlatacağız ama ilk önce şunu paylaşayım. Portföyüm arkadaşlar hisse bazlı değil, kendime ait portföyüm. Tamamen e, portföy bazlı arkadaşlar. Yani tek bir hisseye yüklenmek için yapmıyorum bunu. Portföy olarak düşünüyorum. Yani bir sepet olarak düşünüyorum. yüzde beş stop arkadaşlar. Zarar edeceğim zaman direkt satıyorum. Yani hiç böyle kaşına gözüne bakmıyorum ki Reader zaten satıldı, onu da söyleyeyim. Bunun dışında arkadaşlar tepki hareketi üzerine kurulu. Yani en yüksek değere göre, en son biten değer değil arkadaşlar. Mesela üç hafta boyuncaki son değere göre değil. O üç hafta boyunca en yüksek değerine göre kuruldu. Bunun dışında arkadaşlar hisse bazlı yapmadım zaten söyledik ve portföyleri arkadaşlar bin T L, her hisseden bin T L girmişim gibi düşünüyorum. Ee, tabi bu hisseyi görebilmek için TikTok'ta profil kısmından abone olanlar bunu görebiliyor veya aşağıda e, üyelerden arkadaşlar katıl butonuyla üye olan arkadaşlarımızdan YouTube'dakilerde destek paketiyle destek vererek görebilirler veya kendileri de eğer benim e, hisselerini istiyorlarsa arkadaşlar, teknik olarak benim değerlendirmemi istiyorlarsa diğer üç pakete, sondaki üç pakete de e, sahip olurlarsa destek verebilirler arkadaşlar. E, şimdi şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Baktığımız zaman arkadaşlar bu portföy yirmi üç tane devam eden portföyümüz var. Bu biten portföyümüz. E, biten portföyde yüzde arkadaşlar doksan bir, yani yirmi üç hissenin yirmi bir tanesi borsamızdan en yüksek değerine göre daha fazla değer kazanmışlar. Bakın arkadaşlar şuradaki değerler en yüksek değerler, yüzdesel değerler. Bunların hepsi borsamızın ilk girişteki değerinden daha yüksek değer olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar borsamızın en yüksek değeri yüzde iki nokta altmış iken giriş seviyesine göre portföyümüzün en yüksek değeri yüzde sekiz nokta kırk altı, yani yaklaşık üç nokta yirmi beş katı daha fazla değerlenmiş gözüküyor. Tabi dedik ya son değerine kesinlikle bakmıyorum arkadaşlar. Benim için önemli olan tepki hareketi, yani bitiş hali değil. Devam eden portföyümüze baktığımız zaman şu aşamada gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar burada da ciddi bir anlamda daha güzel bir şekilde devam ediyor. Burada şimdi bakın borsamız en yüksek yüzde üç nokta sıfır beş kazanırken ne zaman itibaren yirmi üç Haziran, daha beş gün iş günü oldu arkadaşlar. yüzde üç nokta sıfır beş borsamız değer kazanırken altı nokta altmış iki olarak şu anda en yüksek değerini gördük ki borsanın yaklaşık iki katı arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Tekrar söylüyorum, benim tüm <clears throat> buradaki düşüncem tepki hareketinin üzerine kurulu. Bunun dışına baktığımız zaman da on altı hissenin arkadaşlar on bir tanesi borsamızdan daha fazla kazanmış gibi gözüküyor. Bu da yaklaşık olarak da yüzde altmışa falan tekabül ediyor arkadaşlar. Yani gayet de hatta yetmiş de diyebileceğimiz bir seviyeye denk geliyor. Gayet de güzel bir durum bana göre arkadaşlar başarı anlamında. Hayırlısı olsun bakalım. Yeni portföyde arkadaşlar e, görebilmeniz için e, üye olursanız aşağıdakilerden e, katıl butonundan veya TikTok'tan çok memnun olurum. İyi günler diyorum, sağ olasınız.